Oyun Lotus'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle internette nasıl para kazanacağımızı göstereceğim. Bu ilk önce bu para kazanma işi böyle bir evi geçindirmek için yeterli düzeyde değil ama hayır, yani gerçekten böyle bütün gün yani böyle saatlerce uğraşacaksanız bir evi geçindirebilirsiniz ama o kadar uğraşacak bir şey değil yani. Yani böyle bir şey almak istersiniz, paranız olmaz, 100 lira, 200 lira, 300 lira, en fazla 500 lira olur. Onu almak için internetten para kazanmaya çalışırsınız. Birinci olarak YouTube'dan para kazanmayı göstereceğim. YouTube'dan para kazanma, eğer ciddi değilseniz bir tane Gmail açacaksınız. Yani mesela Gmail'im var ama zaten siz Gmail açmayı biliyorsunuzdur. Ben hemen buradan kanalıma da gireyim. Siz şimdi açtıktan sonra şurada gelsin bir hemen. Şöyle yenileyim şöyle. YouTube'da bir kanal açacaksınız. Kanala her gün ya da 2 günde bir video atın. Paranız olana kadar. Sonra kanalıma gelin. Kanalımdan video yönetici deyin. Buradan neredeydi ya? Kanalda mıydı? Kanaldan. Buraya geliyorsunuz. Bunu etkinleştir diyorsunuz. Ondan sonra sizi AdSense diye bir siteye yönlendiriyor. Şöyle açayım ben AdSense'yi. Bu sizin Google partneriniz. Şimdi göstereceğim zaten. Reklam, sizin kanalınıza reklam vererek size para kazancı sağlıyor. Hemen sign in diyorum ben. Yoksa create account yeni açıyorsunuz olmazsa. Şu an benim Gmail'im açık olduğu için gördü. Ben login diyorum. Yeni açmayacağım diyorum. Şimdi bununla gireceğim diyorum. Şimdi site yükleniyor. Yani güvenli bir site zaten, burada kilit işaret de var. Şu an geliyor benim. Şu an benim buraya kadar bu kadar para kazanmışım. Ben de 2 gün önce aktifleştirdim. Kanala bayağı ilgilenmiyordum bayağıdır. Burada böyle reklamları izin ver falan, böyle engelle falan engelleyebilirsiniz. Senin reklamları çıkarmıyorsunuz falan. Ben siz siteye girince orada onaylama yeri var. Onaylamaya basıyorsunuz ve sizin YouTube hesabınızı ilişkilen nasıl da okunuyordu ya? İlişkilendirdikten neyse bir şeydi ya o. Yani eşleştirdikten sonra ilişkisini ve ilişki yani ilişkilendirmek yani <laughs> evet söyledim. İlişkilendirmek yani ilişkilendirirseniz oluyor. Yoksa olmuyor. Bir de en az 18 yaş istiyor. Ben 18 yaşında değilim ama siz de böyle boş boşuna yani yazabilirsiniz. <laughs> Burada NKL çıkmış. Yani siz de yani 18 yaşın üstünde kendinizi gösterin paranızı almak için. Hani YouTube böyle.
Sonra başvuru gönderiyorlar size. Tam bunları inceliyor. Yaklaşık bir hafta içinde de başvurunuz öyle bir e-posta alacakmışız. Bu kadar yani bu YouTube işi. Ben şimdi kanalımı kapatıyorum. Sen bu kadar çok para kazanamazsınız. Eğer YouTube'da kazanabilirsiniz de baya böyle 500 bin abone falan yapmanız lazım. Uğraşmanız lazım. Şimdi Yandex'ten kazanacağız. Kayıt 3 dakika 3 adımdan oluşur ve en fazla 5 dakika alır diyor. Biz giriş yapalım. Benim hesabım vardı çünkü. Acaba neydi benim hesabım ya? Şöyle miydi? Ben tam bilmiyorum şifresini falan şimdi onun. Şöyleydi galiba. Aynen böylemiş. Şu an benim 30 sentim var. Göreve başla diyorsunuz. YouTube Türk bayrağı indirmek isteyenler Room Soloms mu ne lan bu? He, bu şey bir reklam böyle bir. Yani haber bu. Haber hangisinde daha iyi çıkmış onu gösteriyor yani. Diyorsun bak burası soldaki mi daha iyi, sağdaki mi daha iyi mi? Yoksa mesela böyle bembeyaz gelmedi mi? Bence hangisi daha iyi? Tabii ki soldaki daha iyi. Ben sol seçiyorum burada. Sonra aşağı iniyorum. Burada böyle bir Aşk FM'in sorguluyorsun işte. Hangisi daha detaylı diyor, hangisi daha güzel diyor. Bence soldaki daha iyi. Siz yine sallarsınız yani o kadar uğraşmaya gerek yok. Buradan böyle daha düzenli, daha ayrıntılı ve düzenli olan bu. Onun için bunu seçtim. Bunu tamamlayayım, öyle bırakayım. Sonra Ojoo'ya geçelim. Şöyle. Hangisi daha güzel? Hadi bu daha güzel. Bir fark yok da. Bak bu videoda bunu seçelim. O burada bir sürü video bunu seçelim. Yok bunu. Lan biz yukarıya yanlışlıkla bunları seçmeyelim. Onlar hep onları seçmiş. Bir de arkadaşlar böyle çok da sallamayın. Kontrol ediliyor bunlar. Cidden kontrol ediliyor. Ama böyle şey, benim böyle 30 centleri kontrol etmiyorlar da nasıl diyeyim? Böyle her ay böyle bir 10 dolar kazanan falan ya da 100 dolar kazanan falan. 100 dolar kazanamazsınız da yani bayağı uğraşmanız lazım. Onların için kesin kontrol ediyorlardır yani boş boşuna para kazanmasın diye. Sağdaki daha iyi. Ne direkt sağda sola geçelim ya da ya. Tamam devam diyelim. Sağlaya sağlaya geçeceğim ya. Tıkla şuraya ya, şuraya tıkla Allah'ım ya. Hı. Kastı bir an burası da. Sağdaki daha iyi diyelim. Çünkü burada resim vardı. Burada resim var. Burada resim var. Burada harita da var. Orada harita var da daha çok resim var orada. Şimdi şu diyelim.
Devam diyorum. Şimdi görevsini öneriyoruz. 6 dolar 6 sentimiz geldi. 6 sent şu an görev yok. Görevler akşamları ya biz 2 saat falan görev geliyor. Ne kadar çok yaparsanız görevleriniz o kadar artıyor. Yani en başta çok az gelir. Sonra artar görevleriniz. Bayağı artar. Çok artar. Şu an benim 36 sentim var. Böyle para kazanabiliyorsunuz. Şimdi buradan bir çıkış yapalım. Gmail işimiz bitti. Yandex işimiz bitti. AdSense işimiz bitti. Şimdi buradan Ojoo'dayız. Ojoo da güzel bir site. Birden biraz sign in diyorum ben çünkü kayıt olmak çok kolay. Şimdi benim böyle miydi acaba? Şöyle bakayım. Değilmiş. Şöyle yapayım. Ha, buldum. Ve şifresi bunun şeydi. Lan şifreyi göreceksiniz Allah'ım ya. <laughs> Oğlum ben ne salağım. <coughs> İçine bir büyük bir küçük harf koymak zorundasınız. Yoksa açılmıyordu. Yani yoksa şifre onaylanmıyordu. Benim galiba ismim böyle değildi ya. Oyun Lotus'un üstünde miydi acaba bu? Of. Hadi bir tane bana da üye olalım, ne yapalım. Şimdi size first name diyor Mustafa, ben Mustafa diyorum size Mustafa çünkü. Last name Balaban. Şöyle şöyle tıklayalım. Heh. Oyun Lotus'un üstüne alalım bunu. Oyun Lotus gmail.com. Pas şifremi yazayım. Please wait diyor. Bekletiyor. Fotoya geç lan. Geç fotoyu. Gitme. Lan bu hoca başka bir site mi lan? Ben yanlış. Ay fail fail ya. Bu ne lan? Hay ya fail ya. Ulan. Tamam durun durun. <laughs> Kusura bakmayın oğlum. Hoca yanlış siteye girmişim Allah'ım ya. Burasıydı. Kusura bakmayın. <laughs> Allah'ım ya. 161. Tamam. Ben diyorum niye girmiyor? Kusura bakmayın. Fail. Fail. Kaç dakika oldu lan, yazıyor muydu bunda? Bu programı da yeni kullanmaya başladım ya. Ulan bir şarkı açsaydım var ya. 18 yapma bakayım şuradan. Şimdi şuna şöyle. Tamam, böyle güzel oldu. Azıcık ses var altta. Tamam, inşallah sesimi kesmiyordur. İnşallah kesmiyordur. Şimdi şu an tıklamanın ilan ödemeleri diyorsunuz. Buraya geldikten sonra bugün sıfır ekrana tıkladınız. Çünkü ben bugün girmedim. Burada böyle 30 saniye falan 90 saniye toplamda. Bunları ben önermiyorum. Bunlar çünkü çok kazık yani böyle. Zaten para veriyor da 30 saniye çok fazla beklemenize gerek yok. Altta 5 saniye 5 saniye var. Abi böyle tıklıyorsunuz. 5 saniye farenizin bu sayfada olması lazım. Yani buraya tıklamak zorundasınız. Mesela ben gidip de bunu açarsam orası saymıyor.
Bekledik ya. Size böyle bir yaptığınız şekil çizdiriyor. Ve paramızı kazandık diyor. Pencere kapat diyoruz. Şimdi bak burada bir şey var mesela burada bir de. Nerede lan profil? Hesabınız lan kapalı. Şimdi sesim falan gelmiyordur, korkarım. 0.050. Lan nasıl 0.050? 50 centtir lan bu. Tamam dur, 50 centtir bu herhalde. Şimdi an 50 gördüğünüz gibi şuraya geliyoruz, tıklanan ilan edenleri diyoruz. Ondan sonra bir tane reklam seçiyoruz şuradan yine. Bu site internet karttan yapmıyor. İnternet kartına para aktarmıyor. Sadece PayPal hesabı ve kredi kartlarına aktarma yapabiliyor. İnternet kartı yapmıyor. Şöyle yapıyoruz. Kapatıyoruz. Hesabınıza geliyoruz. 0.51 paramız geldi. Arkadaşlar bak o kadar uğraştım. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ne olur bak abone olun yani. O çıkan reklamlara tıklayın, bana da para gelsin YouTube'dan yani. Sizin gibi size tıklarlar inşallah. Bana tıklayın. Görüşmek üzere. Bye bye.